Umut Hocam, siz çok şanslısınız.
O neden? Niçin öyle düşündün?
Siz en azından görebilmişsiniz. Dünyanın nasıl bir yer olduğunu biliyorsunuz.
Bu bir avantaj mı sence?
Öyle değil mi?
Ama neyi göremediğini bilmek, insandaki hasret duygusunu katlamaz mı? Sizin hayalinizde istediğiniz gibi şekillenen şeyler, ben de bir zamanların hatırasıyla sınırlı. Ve o hatıralar hep orada duracak. Hiç ulaşamayacağım onlara. Yanlış anlamayın çocuklar. İsyan etmiyorum, haşa. Ama şunu anlamamız lazım. Biz ağır bir imtihandan geçiyoruz belki. Ama bunda bir hayır olduğunu unutursak, asıl o zaman yanarız. Bakın bana. Gözlerimi kaybettim ama bu okumamı, bir üniversiteden mezun olmamı, sizlerle öğretmen olarak buluşmamı engellemedi.
Yani yeniden görmeyi istemiyor musunuz?
Neyse, bu kadar sohbet yeter. Dersimize dönelim.